Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eğer videomu izliyorsanız ve kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Ispanaklı yumurta yapıyorum. Bunun için 2 yemek kaşığı sıvı yağ, içerisine 1 tatlı kaşığı tereyağı ekledim. Bir tane de soğanı yemeklik doğrayıp tavamın içerisine aldım. İlk önce soğanlarımı böyle yumuşayana dek kavuruyorum. Soğanlarım kavrulduktan sonra içerisine böyle yarım kilo güzelce temizleyip yıkadığım, doğradığım ıspanaklarımı ekliyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. İster bunu sahurda hazırlayın, tüketin. İsterseniz Ramazan'dan sonra kahvaltılarınızda da hazırlayabilirsiniz. Yani ana yemek olarak bile tüketebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu arada içerisine şöyle yarım çay kaşığı karabiber ekledim. Bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Daha sonra yumurtasında da tuz kullanacağız. Bakın ıspanaklarım güzelce bütün suyunu saldı. Güzelce suyunu çekmesini bekledim. Daha sonra şöyle bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum içerisine. İsterseniz salçayı en başta soğanla birlikte de ekleyebilirsiniz. Salçamla birlikte hafif şöyle bir kavuruyorum. Zaten ıspanak çok çabuk pişiyor. Güzelce kavurdum. İçerisine şöyle 2 tane yumurta ekliyorum. Yumurta miktarını siz evinizdeki kişi sayısına göre ya da kullanmış olduğunuz ıspanağa göre artırıp azaltabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Çok az şöyle tuz ekledim. Hatta seviyorsanız, dokunmuyorsa içerisine pul biber de ekleyebilirsiniz. Acı da çok yakışıyor. Bu şekilde hafif yumurtalarımı pişiriyorum. Yumurtaların pişme derecesini kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum.